Binance'a kripto para nasıl transfer edilir? Mesela Bitexen'den Binance'a kripto para transfer edeceğim. Önce cüzdanıma gidiyorum. Herhangi bir transfer edeceğim kripto parayı buluyorum. Örneğin Ripple. Ben burada wallet'ımı kapattım ne kadar olduğunu görünmemesi için. Yatırma diyorum arkadaşlar. Bana verilen özel bir hem etiket uyarılara dikkat edelim. Şimdi Ripple tag veriyor arkadaşlar burada. Bir tane de adres veriyor gördüğünüz gibi. Hem tag var hem adres var. Şimdi ben buraya kripto para göndereceğim. Hesaplarımdan bende Exem var. Türk lirası var. Bende Ripple yok. O zaman Ripple almam lazım. Gideyim Türk lirası ile bir Ripple alayım. Ripple aldım arkadaşlar. 86 lira 31 kuruştan, tam 31 31'den. Şimdi burada zaten Ripple benim hesaplarım kısmında Ripple olarak gözükecek. XRP. Bu Ripple transferi oldukça hızlı. Çek diyeceğim arkadaşlar. Veya yatır deyip buradan oraya gönderebilirim. Çek diyerek buradan Binance'a gönderebilirim. Yani çek yatır mevzusu çok basit yani arkadaşlar. Çek diyorum. Çek dedikten sonra Binance'a gidiyorum. Benim Ripple adresim. Peki ben bu Ripple adresimi nasıl aldım? Tekrar hatırlatalım. Spot Wallet, yani cüzdana gidiyoruz. Buradan coin yerine XRP yazıyoruz. Dikkat edelim, aynı coin yani aynı coinler, yani farklı bir coin'i farklı wallet'a atarsanız giderse o kaybolur. Şöyle XRP büyük harflerle mi yazalım? Evet. Ha, çıktı aşağıda. Evet, yatır diyoruz. XRP yatır, anladım buna diyelim. XRP bu BEP2 falan, bunları genelde o şeye XRP kullanılır arkadaşlar. Bu BEP2'yi tıklamayın sakın. XRP diyeceksiniz. Ondan sonra bu adresi kopyalayıp burada zaten benim kayıtlıymış. Yapıştır diyerek bakın aynı adres kayıtlı. Şurada da bunu kopyalıyoruz. Bunu da buraya yazıyoruz. Bu şunu önerilmez denen şey işaretlemeyin arkadaşlar. Rumuza yine istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Telegram grubumuzda da sorabilirsiniz. Buradan XRP hepsini çek diyorum. Onayla diyorum. Bakın arkadaşlar, işlemi alınmıştır dedi bana şu anda. Ve bana burada bir tane şu 16.32'de bir şey verdi. Evet, o çok eskiymiş herhalde. İşleme alınmıştır dedi. Şimdi işleme alındı mı onu kontrol edelim. Şöyle Binance'a ben kripto paramı transfer edeyim.
Evet, şu anda işleniyor diyor. O gelir arkadaşlar buraya. Benim 72 tane varmış. Burada işte o da gelince artacak. İşte 72 tane şu anda 70 lira mı ne ediyor? Ben kaç tane gönderdim onu da hatırlamıyorum. Şimdi Exen nasıl satılır ve Türk lirası olarak çekilir. Şimdi bizde 5 tane Exen var. 15 lira 90 kuruştan alıcı var arkadaşlar. En yüksek fiyat. Biz niye 15'ten veya 11'den satalım ki? Adamı 15'ten almak istiyor, hemen ona satalım. Bu Exen'in değeri talebe göre artar çıkar. Buraya fiyatı yazıyoruz. Şu kısma 15,86 işte her neyse. Veya buna tıklayarak da fiyatı değiştirebiliriz. Bakın. Yazdık. Artı dedik. Satış emrini gir. Hadi. İşte bu kötü oldu. 5'ten büyük olmalıdır diyor. Satış emrini girdiğimiz zaman oraya gönderdiğimiz için şey de yapmayacağız. Neyse, şu anda benim wallet'ıma geldi arkadaşlar. Kontrol edelim. Bakın 72 taneydi. Şimdi izleyin. Biraz internetim 137 oldu. Benim wallet'ıma, yani ben buraya anında kripto para transfer etmiş oldum. Peki ben burada nasıl al sat yaparım? Hemen giriyoruz Exchange'a. Buradan kripto al, nakit baki, pardon. Buradan kredi kartı ile, yani mesela 1000 lirayla buradan kredi kartı ile alabilirsiniz. Kredi kartı vesaire öyle şeyler var. Buradaki şeyleri deneyebilirsiniz. Paparayla yatır vesaire. Şimdi bize gelen Ripple'ı nasıl satacağız? Buradan girelim. Trade edeceğiz şimdi arkadaşlar. Binance'a girelim. Exchange'a giriyoruz. Tabi burası böyle karışık görünebilir ama burası daha basit ve daha kullanışlı. Ben Bitexen'i de kullanıyorum. İkisini de yani burada Türk lirası ile bankama hızlıca geçirebilirim. Burada Papara'ya hızlıca geçirebilirim. Binance'da Türk bankalarıyla da anlaşmıştı daha önce ama herhalde Akbank'la bir anlaşması vardı. Para transferi vardı. Daha sonradan kapandı herhalde. Tam takip edemedim oraları. Şimdi arkadaşlar buradan Exchange'a girdik. Ardından şimdi burada şuradan BTC olarak mı satacağız? BNB olarak mı? Burada birazcık karışık, buraları iyice öğrenmeniz lazım sizlerin de. Fiyat olarak Türk lirasıyla da var burada. Türk lirası olarak XRP'yi satabiliriz burada. Satmak için aşağıya geliyoruz. Bakın. Burası sat kısmı. Burası al kısmı. Yine tekrar burada aynı mantık ile yeşiller alıcı 1 lira 31 kuruştan satabiliriz ki fark etmişsinizdir. Burası birazcık daha pahalı mı? Bakalım bir. XRP. Mesela burada ucuz ya arkadaşlar. Buradan alıp 1 lira 31 kuruştan buradan 1.35'e satabiliriz. Çünkü transferler çok hızlı.
Yani orada arbitraj diyoruz buna. Bunu da yapabilirsiniz ama pek hani öğrenmediyseniz yapmayın. Mesela burada bir anda 1 lira 20 kuruşa düşer. Siz burada toplarsınız, gidersiniz burada satarsınız. Bunu da yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu Bitcoin ile alıp satmak istiyorum XRP'yi. XRP dediğim Ripple arkadaşlar. Buradan Bitcoin ile en iyi alıcı 0,00202 Satoshi'den almak istiyor. Ben hemen tüm hepsini bu %100 dersem %100'ünü satar, %76 veya 50 de yazabilirim buraya 5 adet, 100 adet. Ben hepsini satmak istiyorum en iyi alıcıdan. Şöyle 28. Evet, sat dedim. Şimdi bakın benim emrim buraya düştü arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın şimdi emrim oraya düştü. Birazdan birisi market trade kısmında gerçekleşir. Evet, yavaş yavaş gerçekleşiyor. 28. Baktım emrim gerçekleşmiyor mu? Buradan hemen iptal edebilirim bakın. Gerçi gerçekleşmiş. Emriniz gerçekleşti diyor. Pardon. Şuradan hemen iptal edebilirim. Daha gerçekleşmemiş. İptal ettim. Ben fiyatı düştüğü için hemen şöyle tekrar satalım. Bir türlü satmadı. 24 tane daha kaldı elimde. Onu da satayım. Birazcık kaldı. Sat bunu da. Evet, ondan yüksek olmalıdır diyor. Şu anda tüm XRP'lere sattık. Mesela X Ripple al dersek buradan istediğim kadar 400 liralık mesela 4, 4, 500 liralık param varmış Bitcoin'im. BTC partisinde olduğum için benim cüzdanımda BTC var. BTC olarak alıyorum. Siz de istediğiniz partiden, yani Türk liranız varsa Türk liradan alın. Ben burada işte birkaç bir şeyler alıp satıyorum. Hani CZ, G, XVG falan. Arada giriyorum öyle alıp satıyorum yani yüksek işlemler yapmıyorum. Görmüşsünüzdür zaten. 300 lira, 500 lira. Tabi daha önceden çok yüklü işlemler de yaptım. Hani 10 bin dolarlık, 20 bin dolarlık. Belki bir günde hani 10 bin dolarla birkaç defa trade ederek, yani belki 100 defa trade atarak 1 milyon, yani 1 milyon dolarlık hacim yapmışımdır burada. Oldukça yüksek bir hacimim var. Daha 2-3 yıldır burayı kullanıyorum. Binance'a bu şekilde kripto para transferi yapıyorum. Mesela burada emir iptali de şurada gözükür arkadaşlar. Onu çok söylüyorsunuz. Bu açık emirlerin kısmında gözükür emir iptali. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza bu videoyu atmayı unutmayın. Grubumuzda zaten bunu paylaşılacak. İyi günler diliyorum. Hani fazla işlem yapmayın. Riskli işlem almayın. Çok sıkıntılı. Hepinize iyi günler.